Hakimler işe gitmiyor, kararları katipler veriyor iddiası. Almanya'dan çarpıcı rapor. Türkiye de facto diktatörlük. Lübnan'da işsizlik ve pahalılık halkı sokağa döktü. Günün haberleri başlıyor. Koronavirüs salgınından dolayı Çağlayan'daki İstanbul Adalet Komisyonu'nun aldığı dört Mayıs'a kadar nöbetçi mahkemeler çalışacak kararının uygulanmadığı ortaya çıktı. Mahkemeye dahi gitmeyen hakimlerin dilekçeleri bile görmediği, mahkeme kalemlerinin hakimler adına tutukluluğa devam kararı verdikleri belirtiliyor. Skandalı sosyal medyadan gündeme getiren avukat Üsame Ceran, bu yüzden tutuklu müvekkilinin tahliyesi için yaptığı başvurunun sonuçsuz kaldığını açıkladı. Müvekkili için yazdığı dilekçeyi mahkemeye gönderdiğini ve ardından kalemi aradığını söyleyen Ceran, kalemdeki kişi bana nöbetçi mahkeme heyeti yok, onlar evlerinde. Tüm duruşmalarda erteleme yazıyoruz. Tahliyeler konusunda da tutukluluğa devam kararı veriyoruz cevabını verdi sözlerini kullandı. Ceran, bomboş adliyeye hakimler gitmiyor ama o hakimlerin sorumluluğundaki tutuklular virüs kapma tehlikesiyle cezaevlerinde daha uzun süre kalmaya mahkum ediliyor dedi. İnsan Hakları İzleme Örgütü, tutuklu Gökhan Türkmen'in devlet görevlileri tarafından dokuz ay boyunca zorla kaybedildiğine ve işkenceye maruz bırakıldığına ilişkin verdiği ifadenin yetkililer tarafından acilen ve etkin bir şekilde soruşturulması gerektiğini açıkladı. Örgüt tarafından yapılan açıklamada Türkmen ve ailesine yapılan baskının bir an önce sonlandırılması istenirken Türkiye'de yaşanan diğer zorla kaybedilme hadiselerinin araştırılması talep edildi. Türkmen son üç yıldır devlet görevlilerince kaçırıldıkları ve aylar boyunca zorla kaybedildikleri ortaya çıkan yirmiden fazla kişiden sadece biri. Henüz bu vakaların hiçbiri hakkında etkin bir soruşturma yürütülmezken, geçen sene Ağustos ayında zorla kaybedilen Yusuf Bilge Tunç'un nerede bulunduğu ve akıbetinin ne olduğu ise hala bilinmiyor.
altı Ağustos'tan beri bu kişiden haber alınamıyor. Öldüyse ölüsü bulunmuyor. Yaşıyorsa kendisinden tek bir haber alınmıyor. Emniyet ve savcılık gereken incelemeleri yapmıyor. MOBESE kameraları incelemeleri yapılmıyor. Yusuf Bilge Tunç hala ortada yok. Ailesi perişan bir şekilde Yusuf Bilge Tunç'u bekliyor.
Üç çocuğuyla birlikte Meriç'i geçtikten sonra beyin kanamasından hayatını kaybeden Esma Uludağ'ın vefatının üzerinden iki yıl geçti. Esma Uludağ on bir Ekim iki bin on yedide çocuklarıyla yola çıkmış ve Meriç'i geçtikten sonra beş altı saat Yunanistan topraklarında yürümek zorunda kalmıştı.
Vallahi herhalde beş altı saattir yürüyoruz. Çamur, su.
Ceyda'yı sırtında taşıyan Uludağ'ın özgürlük yürüyüşü sırasında çekilen kısa videodaki hali, Ceyda'nın gözyaşları ve Zümra'nın anne dondum haykırışı tenkil sürecinin sembol anlarından biri oldu.
Rabbim yardımcısı olsun gelmek isteyenlere. Allah kurtarsın herkesi.
yirmi dokuz Nisan iki bin on sekizde Atina'da vefat eden Esma Uludağ'ın cenazesi, annesi, babası ve iki kız kardeşinin yaşadığı İzmir Buca'da toprağa verilmişti. Bold Medya'nın haberine göre annesi Makbule Işık, kızının ikinci vefat yıl dönümünde mezarı başındaydı. O anları en zor gün yine mezarının başındayız diye anlatan anne Işık'ın gözyaşları iki yıldır dinmedi. Üç kızları bulunan Makbule Enver Işık çiftinin diğer kızları öğretmen. Dershanelerde öğretmenlik yapan damatları da şu an hapiste ve hükümlü bulunuyor.
Rabbim yardımcısı olsun gelmek isteyenlere. Allah kurtarsın herkesi.
Bertelsmann Vakfı'nın iki bin dört yılından bu yana iki yılda bir yayınladığı Dönüşüm Endeksi araştırması dünya genelinde demokrasilerin zayıfladığını ortaya koydu. Demokrasisinin zayıfladığı ülkeler arasında Türkiye'de yer aldı. Raporda yüz otuz yedi ülke arasında yetmiş yedinci sırada gelen Türkiye için de facto diktatörlük nitelendirmesi yapıldı. Ülkenin iç politikası ve uluslararası ilişkilerinde radikal bir dönüşüm gerçekleşti sözlerine yer verilen raporda, Türkiye'nin artık bir demokrasi olarak sınıflandırılamayacağı belirtildi. Lübnan'da hayat pahalılığı ve işsizlik nedeniyle Ekim ayında başlayan protestolar, koronavirüs salgını nedeniyle alınan önlemlerle bir süre durmasının ardından yeniden şiddetlendi.
اشتباك بين الجيش والمتظاهرين. واو واو.
Yüzlerce protestocunun sokaklara çıktığı eylemlerde ülke genelinde pek çok banka hedef alındı. Polis ve ordu göstericileri dağıtmak için gaz bombası ve plastik mermi kullanırken zaman zaman havaya ateş açtı. Pek çok eylemcinin gözaltına alındığı protestoların en şiddetli yaşandığı şehir olan Trablus'ta ise bir eylemci hayatını kaybetti.